Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu erken doğum günü sürprizinden, pasta kesiminden en muhteşem görüntüleri, en güzel kareleri Instagram sayfasında paylaşmaya devam ediyor. Muhteşem oyuncumuzun Emanet dizisinin Seher, Seher'inin doğum gününe özel arkadaşları ve sevenleri tarafından yapılan muhteşem sürprizden muhteşem görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, özel karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.